Hoş geldiniz veliler. Hoş bulduk hocam. Burada olmamızın nedeni, sizin de bildiğiniz gibi bugün veli toplantısı var. Herkesin öğrencisinin ismini okuyacağım, o öğrencinin velisi burada diyecek. Sıraya göre okuyacağım. Ermenistan. Burada sizin çocuğunuz sorunsuz ama matematik dersinde problemleri çözmeye cesaret ederse problemleri çözebilir. Yunanistan. Burada efendim sizin çocuğunuzun matematik problemleri çözmesi lazım. Birleşik Krallık. Burada efendim sizin çocuğunuz sorunsuz, sakin biri. Türkiye. Burada efendim sizin çocuğunuz matematik sözlüsünden yüzü aldı. Azerbaycan. Burada efendim sizin çocuğunuz da aynı şekilde matematik sözlüsünden yüz aldı. Kazakistan. Burada efendim sizin çocuğunuz da aynı şekilde matematik sözlüsünden yüz aldı. Fransa. Burada efendim sizin çocuğunuz sakin biri. Rusya. Burada efendim sizin çocuğunuz sorunsuz biri. İran. Burada efendim sizin çocuğunuz da sessiz sakin biri. Evet, veli toplantısı bitmiştir. Gidebilirsiniz. Dikkat! Bu video tamamen mizah amaçlıdır. Hiçbir ülkeye laf edilmemiştir.